Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bugün ekmek yapacağız. Annem, yengem ve öbür yengemle birlikte. Ben bugün ortada dolaşacağım. Ekmek yapmıyorum ama bence ortada dolaşan daha çok çalışıyor. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> Anneme bak be. Hadi. Şuraya koysana. Oraya. Oraya mı koysun? Onun altında şeyler var, bezeler var ama hava bayağı soğuk olduğu için bezeler ısınsın diye yaptığımız ekmeği oraya koyuyoruz. Normalde buraya koyacağız.
Çoğalsın öyle keseceğim. Öyle.
Öyle mi yapacağız?
Evet, çoğalsın. Bak şöyle. Bir yığın olsun öyle. Ekmeği olacak ama.
İyi olacak mı anne?
İyi olacak, olacak.
Arkadaşlar annemgil ekmek yapmaya devam ediyorlar. Ben şey hazırladım buraya. Biz büklüce deriz. Saç böreği deniyor ama bizim burada büklüce denir. Böyle pırasa, taze yeşil soğan, işte maydanoz, kuru soğan. Bunları ince ince doğrayacağım. Daha sonra üzerine işte pul biber, işte çökelek yani peynir, onları koyacağız. Böyle saç böreği yapacağız. Ben de bu işleri yapmaya başladım. Hazırlayınca iç harcını hazırlayınca gösteririm size. Arkadaşlar şimdi ben pırasa, kuru soğan, yeşil soğan, maydanoz bunları kıydım. İnce ince doğradım. Üzerine de çökelek deriz. Bakın şöyle göstereyim. Kendi ineğimizden yapıyoruz. Çökelek. Daha sonra kuru nane, kırmızı toz biber ve tuzu ekledim. Bunu böyle ova ova karıştıracağım. Arkadaşlar saç böreğimizin içi hazır. Şimdi bunu hazırladığımız hamurdan birazını ayırıp küçük küçük bezeler haline getirip içine koyacağız. Çok güzel bir böyle.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi köy ekmeğimizi yaptık. Biz bunun gibi iki tane yaptık. Ama şu anda bir tanesini çekiyorum ben size. Biz bu şekilde yapıyoruz. Böyle bunu 2 ay kadar, 3 ay kadar falan tüketiyoruz. Hani zaten sadece bu ekmeği yemiyoruz. Hani normalde fırından da alıyoruz ama hani bu ekmek bizde daha çok seviliyor. Annem seviyor işte, arada böyle sulayıp ıslatıp, biz sulamak deriz ama ıslatmak da deniyor. Islatıp tüketiyoruz arkadaşlar. Ekmeğimiz oldu. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.